Evet, Ani, Ani Kağak, Ani Harabeleri, Ani Ören Yeri. Ani, sessizliğin içindeki kadim şehir. Bir zamanlar kalabalık caddeleri, yükselen kiliseleri ve çarşılarla dolup taşan bir şehir vardı. Adı Ani'ydi. Ermeni halkı ona bin bir Kilise Şehri derdi. onuncu yüzyılda Ermeni Bagratuni Krallığı'nın başkenti olan Ani, mimarisiyle, kültürüyle ve konumuyla Kafkasya'nın kalbinde parlayan bir yıldızdı. İpek Yolu'nun üzerinde kurulu bu şehir sadece ticaretin değil, sanatın ve inancın da merkeziydi. Surp Krikor, Surp Prgiç, Tigran Honents ve devasa Ani Katedrali her taşında bir tarih, her duvarında bir dua gizliydi. Ancak zamanla depremler, savaşlar ve terk edilişle birlikte Ani sessizliğe büründü. Bugün sadece rüzgarlar konuşuyor orada ve tarihi mekanları sessizce adımları atıyor taş döşeli yollarda. Ani artık Türkiye sınırları içerisinde yer alıyor. Ama Ani halkının kalbinde hala yaşayan bir şehir. Ani zamanla kaybolan bir şehir değil. Bir hafıza, bir kimlik, bir miras ve bir kültür köprüsü. YouTube kanalıma abone olarak Lakerda Bursuna destek verebilirsiniz.